Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Nisan Cumartesi ABD Gulfstream Park Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program var. Her zaman olduğu gibi ikinci altılı ganyana bakacağız. Yedili Plase'nin ilk ayağı 22.01'de bir maiden koşuyla başlıyor. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Koşuda 11 isim start alıyor. Koşuda 3 isim hariç Taylar ilk kez start alacak. Burada 8 numaralı Free Pet var. Luis Saez'le kariyerin ilk startında ikinci olan koşuya bakalım. Koşu 60 bin dolarlık orta grup bir maiden koşu. 8 numaralı Free Pet 1200 metre kum pistteki kariyerin ilk startında 13 Mart'ta bu hipodromda ikinciliği var. Eşdeğer bir koşuda, 60 binlik bir koşuda. Bir de 1 numaralı Spirit of Power var. Jose Ortiz'le start alacak olan Saffie Joseph Jr.'ın antren ettiği bir isim. Sıralama 8 numaralı Free Pet ve 1 numaralı Spirit of Power İdili Plase'nin ilk ayağında yeterli olacaktır. Bugün ikinci altılı ganyanın içerisindeki koşuların tamamı stakes koşular. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı Pan American Stakes'e başlıyor 22.37'de. Grup 2 koşu 2400 metre çim pistte start alacak. 4 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu Pan American Stakes koşuda 7 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşu. Burada 6 numaralı Temple Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. 1200 metre çim pistteki kariyerinin son startında Gulfstream Park'ta bir grup 2 koşu kazanmış bir boy farkla. 2.14.07 derecesiyle 5 Mart'ta. 6 numaralı Temple'ın yanı sıra 2 isim daha ekleyeceğiz burada. 5 numaralı Aban Luis Saez'le start alıyor. O da son startındaki Temple'ın kazandığı grup 2 koşuda 4. oluyor ama ondan önce bir grup 3 koşu ve ondan önce de bir listed koşu kazanıyor. 3200 metre ve 2400 metre çim pistte 2400 metrede 2.29.53 ile kazanmış bir grup 3 koşuyu, favori olduğu koşu 2 boy farkla. Onda da Temple'ı geçmiş. Son olarak 3 numaralı Gufo Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde 2 tane grup 1 koşu kazanmışlığı var yanlış hatırlamıyorsam. Kazandığı grup 1 koşu geçen sene 28 Ağustos'ta <clears throat> 2400 metrede 2.28.30'da kazandığı bir <clears throat> grup bir koşu. Joel Rosario ile start almıştı. Bu isim genelde Joel Rosario ile start alıyor, 3 numaralı Gufo. Diğer kazandığı grup bir koşuda 2020 yılında Belmont Invitational Stakes'te. Geldik ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına, Sir Shackleton Stakes. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. 2 numaralı Quick Tempo, Luis Saez ile şans verdiğim ilk isim. O da 4 Mart'ta bu hipodromda 1200 metrede 62.500'lük bir şartlı satış koşusunu kazanıyor Luis Saez ile favori olduğu koşu. 1.09.51 ile 1200 metre kum pistte. Aynı koşuda <clears throat> bir boy farklı ikinci olan Fortin Hill 1 numaralı. O da Jose Ortiz ile start alıyor. William Mott'un antrenör ettiği bir isim. Daha sonra 9 numaralı Collaborate, Junior Alvarado ile şans verdiğim diğer bir isim. 1300 metre kum pistteki bir önceki startını 62.500'lük bir şartlı satış koşusunu iki boy farkla yaklaşık kazanıyor. 1300 metrede 1.15.49'la. Son olarak 5 numaralı Girolamos Attack, Edwin Gonzalez ile şans verdiğim son isim bu koşuda. Bu sene dördüncü olmuş bir grup 3 koşuda start almış 1600 metre çim pistte. Ondan önce iki önceki startını 1600 metrede 60 binlik bir handikap koşuyu kazanmış bir isim. 2-1-9-5 sıralaması ikinci ayakta yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü ayak yine bir stakes koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte Sunnyvale Island Stakes. Koşuya baktığımızda koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Burada Billy Mott'un antren ettiği bir Into Mischief yavrusu var. Mischievous Kiss, Joel Rosario ile start alacak olan. Geçen sene 6 Kasım'da 1700 metre çim pistte bir stakes koşuyu kazanıyor. Listed koşu, 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Yarım boy farkla 1700 metre çim pistte 1.42.89'la. Daha sonra bir black type koşu ve bir grup 3 koşuda üçüncülükleri var. 1700 metre çim pistte ve 1600 metre çim pistte. Koşudaki diğer isimlere baktığımızda bu isim biraz öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum. 1 numaralı Mischievous Kiss'i. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 2 grup 2 koşu, 1700 metre kum pistte Gulfstream Park Oaks koşusu. 7 isim start alıyor burada gördüğünüz gibi.
Koşuya baktığımızda koşu Gulfstream Park kısrak koşusu, grup 2 koşu, 250 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Burada 7 numaralı Kathleen O var. Javier Castellano ile start alıyor. Kariyerindeki 3 startında da aynı jokey ile start almış. Geçen sene 12 Kasım'daki 80 binlik bir maiden koşuyu baş farkıyla kazanıyor. Daha sonra iki kez 1600 metre kum pistte start alıyor bu sene 1 Ocak'ta ve 5 Mart'ta 1600 metre kum pistte bir Black Type ve bir Grup 2 koşuyu rahat kazanıyor. 8,5 boy farkla 1.35.97 ve son startındaki Grup 2 koşuyu da yine Javier Castellano ile favori olduğu son startını 2 boy farkla kazanıyor. 1.36.23 derecesiyle kariyerindeki 3 startta kazanmış bir isim. Bugün muhtemelen büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. Ben yanına iki isim daha önereceğim. 5 numaralı Goddess of Fire, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. O da Todd Pletcher'ın antren ettiği bir Mineshaft yavrusu. Kariyerinin son iki startında 125 bin ve 300 bin dolar toplam ikramiyeli iki koşuda 1400 metre kum pistteki Black Type koşuda ikinci oluyor. Son startında da bir Grup 2 koşuda 300 bin dolar toplam ikramiyeli 1700 metre kum pistte yarım boy farklı ikinciliği var. 7 numaralı Kathleen O'ya ilk rakip olarak 5 numaralı Goddess of Fire. Bir de 2 numaralı Katice, Irad Ortiz Jr. ile şans verdiğim diğer bir isim, 375 bin dolara satın alınan bir Arrogate yavrusu. Son startında 1700 metre tapeta pistteki 60 binlik maiden koşuyu 6 boy farkla kazanıyor. 1.43.67 derecesiyle 6 Mart'ta bu hipodromda. 7, 5 ve 2 bu ayağın önde gelen isimleri olacaktır. Geldik 5. ayağa. 3 yukarı, 4 yukarı İngilizlere mahsus bir grup 3 koşu, 1600 metre çim pistte Kitten's Joy Appleton Stakes koşusu. Burada biraz fazla isme yer vereceğiz. Koşuya baktığımızda koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 7 numaralı Phantom Currency Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son iki startında 75 bin dolar toplam ikramiyeli bir şart satış koşusunu ve son startındaki grup 2 koşuyu kazanıyor. 1800 ve 2200 metre çim pistte 1800'ü 1.47.48'de, 2200'de 2.13.84 derecesinde her ikisinde yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. Golden Sand yavrusu 7 numaralı Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan Phantom Currency. 9 numaralı English Bee Luis Saez ile start alıyor. Son iki startında bu seneki iki startında grup 3 koşularda dördüncülüğü ve üçüncülüğü var. Geçen seneki son startında 1800 metre çim pistte grup 2 koşuda üçüncülüğü var. 9 numaralı English Bee'nin.
Ve 3 numaralı Wolfies Dino Ghost Jose Ortiz ile start alıyor. Son startında Grup 3 koşuda 5. liginden önce 29 Ocak'ta bu sene 1670 metre tapeta pistte 70 binlik bir handikap koşuyu kazanıyor. Ondan önce de 1670 tapeta 1.39.82, ondan önce de 1600 metre çim pistteki 32 binlik bir şart satış koşusunu 1.34.88 ile 1.5 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu iki önceki startı. 5 numaralı Grace Fable, Junior Alvarado ile şans verdiğim diğer bir isim. Son iki startında 1400 ve 1600 metre çim pistteki grup 2 koşularda dördüncülüğü ve beşinciliği olan bir isim. İki isim daha yazacağız burada. 2 numaralı Scarlet Sky, Joel Rosario ile şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak da 8 numaralı Carpenter's Call, Tyler Gaffalione ile şans verdiğim son isim. Bu seneki iki startı ve geçen seneki son startı olmak üzere tamamı 1700 metre çim pistteki son 3 startındaki bir maiden, bir şartlı ve bir şart satış koşularını kazanıyor. 1.40 40, 1.40 72 ve 1.41 42 derecelerle 1600 metre çim pistte. Geldik ikinci altılı ganyanın son ayağına. Florida Derby bir grup 1 koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte start alacak. Koşuda 11 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 1 milyon dolar toplam ikramiyeli Curlin Florida Derby presented by Hillsdale Farms at Calypso grup 1 koşusu. 3 numaralı Simplification'la başlayacağız. Jose Ortiz ile start alacak olan kariyerinin son 3 startında, 3'ü de bu sene 1 Ocak, 5 Şubat ve 5 Mart'ta 1600 metre listed koşuyu kazanıyor 4 boy farkla. Bir önceki startında grup 3 koşuda ikinci oluyor. 1700 metrede 1.42.80 derecesiyle son startında da 1700 metre kum pistteki koşuyu, grup 2 koşuyu 3.5 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu Jose Ortiz'le bugün de aynı jokeyle start alacak. 1.44.04 1700 metredeki kum pistteki derecesi, listed koşunun derecesi de 1.35.04 1600 metre kum pistte 1 Ocak'ta bu hipodromda. 2 numaralı Classic Causeway Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son iki startı, ikisi de bu sene 12 Şubat ve 12 Mart'ta 1700 metre kum pistte her ikisi de grup 3 ve grup 2 koşuları yaklaşık 4 boy ve 2,5 boy farkla kazanıyor. Her ikisi de favori olduğu koşular. Grup 3 koşuyu 1.42.80 ile, grup 2 koşuyu da 1.44.90 ile 1700 metre kum pistte kazanıyor. 2 numaralı Classic Causeway. 7 numaralı White Abarrio, Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. O da 1700 metre kum pistteki son startında grup 3 koşuyu kazanıyor Tyler Gaffalione ile 4,5 boy farkla Simplification'ın önünde.
Ondan önce de Classic Causeway'in ikinci olduğu grup 2 koşuda üçüncülüğü var. Ondan önceki şart satış koşusunu kazanıyor. 1600 metre kum pistte 75 binlik ve 55 binlik maiden koşuyu kariyerin ilk startında 24 Eylül'de geçen sene bu hipodromda kazanan bir isim 7 numaralı White Abarrio. 6 numaralı Charge It, Luis Saez'de start alıyor. 1600 metre kum pistteki son startındaki maiden koşuyu 8,5 boy farkla kazanan bir isim, favori olduğu koşu. 1600 metre 1.35.55 Todd Pletcher'ın antrenör ettiği, ihmal etmemeniz gereken bir isim. 6 numaralı Charge It ve 5 numaralı Papa Cup, Edwin Gonzalez'le sürpriz beklediğim bir isim. Mark Cassa'nın antrenör ettiği bir Gun Runner yavrusu. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitemiz var. Bu web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Galoplar dahil bazı atların. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Her türlü bilgiye o videodan erişebilirsiniz. Videoda anlattığım şekilde. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6.
Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
İkinci altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızda mutlaka ekleyin derim. İlk ayak 6 numaralı Temple, 5 numaralı Abam ve 3 numaralı Gufo arasında geçer. İkinci ayak 2 numaralı Quick Tempo, 1 numaralı Fortin Hill, 9 numaralı Collaborate ve 5 numaralı Giralomas Attack. Üçüncü ayakta Mischievous Kiss'i tek öneriyorum. Joel Rosario ile start alacak olan bir Into Mischief yavrusu. <clears throat> Dördüncü ayakta 7 numaralı Kathleen, o büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Yanına 5 numaralı Goddess of Fire ve 2 numaralı Katiçi'yi ilave etmenizi öneriyorum. Beşinci ayakta 6 isim yazdık. 7 numaralı Phantom Currency, 9 numaralı English Bee, 3 numaralı Wolfies Dynaghost, 5 numaralı Grace Fable ve 2 numaralı Scarlet Sky ile 8 numaralı Carpenter's Call. Son ayakta da 3 numaralı Simplification, 2 numaralı Classic Causeway, 7 numaralı White Abarrio, 6 numaralı Charge It ve 5 numaralı Papa Cup şans verdiğim isimler arasında. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.